Seray Gelin'in salonu dar ve uzun formda olduğundan planlanması zor bir alan. Füme gri ve koyu krem olarak kombinlenen oturma grubu kapitone dikişler ve kolçaklarındaki siyah detaylarla şık spor tarzda. Füme rengi berjerler iki adet yerine tek kullanılsa salon daha ferah dururdu. Televizyon ebat olarak biraz küçük. Göz hizasından da epey yükseğe monte edilmiş. Vizon rengi televizyon ünitesi oturma grubu gibi siyah ayak ve kulp detaylarına sahip. Yemek bölümüne baktığımızda salonda devamlılığı olmayan beyaz tablalı bir masa görüyoruz. Krom ayaklar sehpalara da taşınarak hem zigonlarda hem de orta sehpada kullanılmış. Gri runner'la siyah vazo ve mumlar salona yakışan seçimler. Siyah cam tablalı orta sehpada gümüş tepsi, oda kokusu ve mumlar tercih edilmiş. Pencerelerde fon perde mevcut değil. Gelinimiz güneşliklerle beraber tam boy tüllere yer vermiş. Son olarak cam tablalı, ışıklı ve peluş ayıcıklı kuyu sehpayı çok orijinal bulduğumuzu belirtip sözü gelinlere bırakıyoruz.
Salon yorumlarınızı bekliyorum sizlerden.
Şöyle koltuklarını iki farklı renk olarak görüyoruz ama ben aynı renk olmasını tercih ederdim.
Evet.
Yani bu renkten ikisini de yapabilirdim ve berjerlerini farklı bir renk kullanabilirdin. İkinci söyleyeceğim şey de bu televizyon salonuna küçük kalmış ve üstündeki saat de uzay boşluğuna doğru gidiyor sanırım. Biraz daha nasıl tepeye doğru çıkartabilirdin? İnan ki hiç <laughs> fikrim olmuyor bu konu hakkında.
Mesafesi o kadar fazla değil yani.
Ne demek fazla değil? Televizyonla arasındaki mesafeyi görmüyor musun hayatım?
Çok da aşağıda olsa bu sefer de
Biraz ortalayabilirdin.
Evet, biraz ortalanabilirdi.
aşağıda diyebilirdiniz.
Bu tablonun yatak odanda olsaydı daha güzel olurdu. Hani burada salonda biraz...
Salonda da kullanabilen bir, yani burada kullanmak istedim. Buraya da çok
Yatak odası aksesuarı gibi duruyor.
Bence salonda
Ben şu
sırıtmamış.
çerçeve şeklinde olabilir.
Bence yanlış düşünüyorsunuz kızlar.
karşıdaki tabloyu burada isterdim. Bunu burada hiç istemezdim. Saat zaten almış başını gidiyor.
O burada, yani o burada yorabilirdi. Karşıda olması benim için daha iyi. Yani bu şekilde daha güzel
Ne farkı var hayatım?
Direkt
Ha burada ha orada.
duruyor.
girdiğin zaman orada da iki adet daha fon olsaydı direkt girdiğin zaman daha güzel bir görüntü olabilirdi.
Kızlar fonu tek bir yerde kullandım. Her yerde fon kullanmak zorunda değilim. Boğabilir evi yani bu şekilde daha modern gözüküyor.
Ama senin odan geniş. Şimdi senin salonun geniş bir salon.
Evet.
Hani boğacak bir şeyin yok. Bu fonları o kadar sıkıştırmışsın ki bu kadar sıkıştırdın madem keşke de daraltsaydın. Hani bir toplamak yerine bir araya.
Kızlar yani illa bu şekilde kullanacağım diye geniş de kullanabilirim. Yani aldım diye öyle kullanmak zorunda değilim.
Ama model var ya, hani pileler ona göre yapılıyor ya. Bu eğer dar kullanacaksan kestirmeni tavsiye ederim.
Bence gayet iyi duruyor.
Belki camları büyüktür diye büyük kullanmak istemiştir.
O zaman açsın ben bir şey göreyim, kalıp göreyim.
Ya şöyle belki de
Böyle de görüyorsunuz zaten.
Kalıp. Ama potluk duruyor.
koyu bir renk olduğu için boğuyor
Ben potluk sevmiyorum mesela.
Potluk durmuyor.
olabilir. Öyle olduğunu düşünüyorum. Yani koyu bir renk olduğu için bence senin gözüne battı. Ama bence boyut olarak iyi duruyor. Ben beğendim yani.
Gayet de güzel duruyor.
Sadece rengi ve alt kısımdaki desenlerini ben beğenmedim. Bir de duvardaki tablonun sorabilir miyim?
Bir anlamı var mı?
Hayat ağacı simgesi. Yani yuvamızı, evimizi simgelesin diye o şekilde aldım.
Çok güzel düşünerek
Evet, gayet güzel duruyor tablo.
Evet, o tablo çok güzel ama dediğim gibi ben keşke girdiğim zaman buraya güzel olurdu.
almışsın. Bu bence buraya yakışmamış ama.
Girdiğim zaman.
Kızlar yani duvarda ne değişiklik olabilir ki? Yine girişte olduğu zaman karşıda gözüken yani göz yormuyor sonuçta. Yani ha bu duvarda ha o duvarda.
Duvarda şey mesela resim çok güzel bu arada, çok güzel çekmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Daha böyle çerçevemsi birkaç tane fotoğraf barındıran bir şey olabilirdi. O orada tek başına çok yalnız kalmış. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de hayat ağacı da aslında çok güzel.
Bir tane büyük kullanmak istedim.
Ama daha mesela hayat ağacı bence daha renkli olması gerekirdi. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Renkli sırıtabilirdi ama bu evde. Bu sefer de rengi eleştirirdiniz.
Bence sırıtmayabilirdi. Bazen renk istiyor. Yani bu şekilde koyu renk kullanarak da aslında evi bir tık boğmuş olabilirsin bence.
Seraycığım, ben de avizelerine değinmek istiyorum.
Tabii.
Avizelerin modelini beğendim fakat bu yemek masanın üzerindeki avizeyi dörtlü veya beşli tercih etmeni isterdim ve bir tık daha böyle yemek
Hı hı.
Sarkık.
masana yakın isterdim. Yoksa modelinde bir problem yok, gayet güzel gözüküyor.
Kızlar evin şeklini değiştirebiliyorum.
Gayet. Hı hı.
Yani yemek masam sürekli burada kalmadığı için avize tercihinde de ikisini de aynı tercih etmek istedim.
Seray, ben de aksesuarlarına değinmek istiyorum. Burada koku şişesi görüyorum ama hiç estetik durmuyor bence.
Evet.
Bir marketten alınıp konulmuş gibi daha şık koku şişeleri var. Acaba onlardan mı kullansaydın? Altı da plastik.
Bu da şık duruyor bence.
Keşke bunu tercih etmeseydin. Keşke bize çeyizinden bir ürün sergileseydin.
Kızlar çeyizden dantel ya da dantel kullanmayı sevmiyorum evimde.
Şimdiden çeyizini görmüş olsaydık.
Bana çok demode geliyor açıkçası. Bu çok modern duruyor bence buraya.
Bence bu masada belki modern durabilir. Zaten Amerikan servis değil mi koyduğun şey?
Canım bu Amerikan servis bu şekilde mi oluyor yani?
Amerikan servis
Sadece böyle mi
Esma sen...
olarak kullanılıyor bence.
kullanılıyor bu?
Esma bence sen...
Masada Amerikan servis olarak kullanılıyor.
Ne koymalıydım
Esma'cığım.
Kullanılır yani.
buraya?
Şöyle
Bohem bir şey mi koysaydım Esma?
Esma.
bohem bir şey koy demedim ama Amerikan servisi de orta sehpaya yakıştırmadım yani.
Senin suplalardan gene iyidir bence.
Bir de şuna değinmek istiyorum. Ben koltuk takımını asla beğenmedim. Şuradaki detaylar Covid'in çekmecesine benziyor. Açtığın zaman bir şey geliyor mu acaba içinden?
Dene bakalım geliyor mu Esma?
Onu <laughs> gelmiyormuş ama o şekilde yapılmış gibi.
Esma'cığım Amerikan servisi diye yorum yapıyorsun ama kahvelerini bize Amerikan servisine getirdiğini unutma istersen.
Kendi suplalarına karıştırıyor.
Evet ama en azından orta sehpaya koymamıştım.
Keşke orta sehpaya koysaydın.
Zaten adı üzerinde kendin söylüyorsun.
Duvarlara kadar koymuştun Esma.
Servis diyorsun. Ben size servis yaptım.
O masada durması gereken bir şeydi.
Teşekkür ederim.
Esma'cığım suplayı evin her yerinde gördük sende.
Servis yaptım ben size. Suplayı her yerinde görebilirsin. O dekordu. Ama sen bunu bildiğin orta sehpada ne yapıyorsun?
Keşke sen de orta sehpada değerlendirirsen.
Bize mum mu sergiliyorsun Amerika servisinin üzerinde?
Evet.
Ben en azından size kahve sergiledim, yemeğinizi sergiledim.
Bu şekilde sergiliyorum. Duvarlarda ne sergiledin?
Duvarlardaki Amerikan servis değildi bu arada.
Evin her yerinde supla detaylı vardı.
Makromeydi. Sen bence bilmiyorsun. Bir ilk önce bakın o şekilde.
Tabii. Sen çok iyi biliyorsun. Bohem tarzıyla boğmuştun bize.
İnternetten bir araştırmasını yaparsın.
Seraycığım, ben mumlara değinmek istiyorum. Bunları çok beğendim. Ne kadar fiyatı?
Onların ikisini 50 TL'ye almıştım daha önceden.
Çok uygun fiyat. Çok beğendim ben.
Koltuk takımının fiyatını öğrenebilir miyiz?
Koltuk takımım 30.000 TL.
Perdeleri.
Perdelerim, fonlarımı 3000 TL'ye aldım. Tülü de 2000 TL'ye almıştım.
Halının fiyatı nedir?
Halı 4000 TL.
Son olarak bir de masan
Masa takımı 12.000 TL'ye aldım.
Ayakları zaten sanırım demir mi? Ne göremiyorum şu an ama.
Evet. Hı hı.
Ayakları gümüş.
Ayakları gümüş ve ben altındaki o mermer detayını beğenmedim açıkçası Seraycığım. Ben onları da gümüş beklerdim tekrardan tamamlaması adına.
Arkadaşlar gümüş gümüş, evin her yeri gümüş mü olsun?
Tamamlaması adına onu beklerdim.
Bir takım halinde olması daha iyi olurdu.
Aynen.
Bunlar da gümüş
Yani
Hep
olsaydı
Kızlar bir
aynı
şimdi
mesela.
gümüşle
detaylar var.
Evet.
başlayıp evi komple gümüş yaparsan boğar evi yani.
Ama bu sefer kafa karışıklığı oluyor.
Arada farklı detaylar olması lazım.
Mesela burası siyah, bura gümüş, masanın ayağı.
ama siz mesela gold'la işte mesela bej rengini, krem rengini yakıştırmadınız. Ben de gümüş rengini yakıştırmıyorum. Mesela gümüş kullanmışsın masan, yemek masan bembeyaz.
Gold daha da yorucu.
Ne alaka? Mesela gold daha da yorucu ama gri, siyah, krem rengi yani böyle farklı ve yoğun renkler var.
Masa ne renk olabilir?
Masan dediğim gibi bembeyaz, altı siyah, koltuk yani yine sandalyelerin de mesela
Masa ne renk olmalıydı?
Siyah olsa daha güzel olurdu.
çok daha eski tip.
Siyah olsa karanlık gösterirdi. Yani o zaten tam beyaz değil, biraz gri gibi duruyor. Yine evimle uyumlu.
Seraycığım ben bir de ünitene değinmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Ünitenin odayla alakası yok.
Koltukla
Onu
Almış başını
alakası
ayrı mı aldın?
gidiyor.
var.
Sen buna uydurmaya çalışmışsın ama o zaman bir yani hiç alakası yok.
Bej.
Hani klasik koltukların gri, siyah
Kızlar nasıl
Renkleri
farklı.
farklı bir şey
farklı birbirlerinden,
Mobilyandan
olabilirdi?
modelleri farklı.
farklı bir de.
Farklı takım mı o? Yani
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
kendin mi ayrı mı seçtin?
Kendin tek başına mı aldın?
Mağazanın ya hayır, bu ürünün yine parçası, o da farklı bir ürün değil.
İmkansız.
Ben aynı tonu yakalayacağım diye sürekli o tonda gidemem.
Aynı tonda değil ama
Arada farklı tonlar da olabilir.
Ama bu sefer odan bütün halinde kafa
sende çok farklı oluyor,
Uyumsuz olmuş oluyor.
karışıklığı oluyor.
Ben uyumsuz olduğunu düşünmüyorum.
uyumsuz olmuş oluyor.
Evim gayet uyumlu.
Kızlar, siz odanın kenarındaki dipsiz kuyuyu gördünüz mü?
Nerede?
Evet, sizce o
Gördüm.
Ben görmedim.
buraya olmuş mu hiç?
Neredeydi?
Köşede.
Koltuğun kenarında duruyor.
Evet. Onu nasıl yorumluyorsunuz kızlar? Bence biraz büyük kalmış ama salon aksesuar olarak da gelmedi bana. Biraz daha
Yani o
Bana da öyle geldi.
bahçe aksesuarı.
aksesuar olarak mı geçiyor? Onun amacı aksesuar mı?
Yani sehpa olarak geçiyor ya da köşede o şekilde değerlendirmek istedim.
Hayatım onu nasıl sehpa olarak kullanacaksın? İnsanın başı dönüyor içine baktığın zaman.
Yani onun ışıklandırmasını açmadığı sürece o şekilde de kullanabilirsin.
Çok kaba duruyor ama salonun için.
Balkon dekorasyonu gibi biraz
İçinde
Ben
da değil mi?
galiba bir davetsiz misafir var.
burada kullanmak istedim. Kaba olduğunu düşünmüyorum.
Bir de bir ayıcık barındırmış.
Galiba. O ayıcığı kendin mi koydun?
Giremiyor galiba.
Hayır, <laughs> içinde kendisi vardı.
O şekilde aldın. Anlamsız gibi duruyor biraz ayıcık ama
Ben
Evet, buraya uygun
içinde.
evimle uyumlu buldum.
değil.
Yani değişik bir parça.
Seraycığım o yani biraz romantik parçaya benziyor. İçinde ışıklandırma, halat, ayıcık ama yatak odasına da uygun değil. Hani onun acaba amacı tam olarak ne anlamadım.
Canım salonda da değerlendiriliyor bu.
Salonda sehpa olarak misafire onun üstüne kahve sunabiliyor musun?
Peki bu anlamsız parçanın fiyatını alalım mı?
Evet, sunabilirim. Neden sunmayayım? 7000 TL'ye aldım. Anlamsız değil.
Çok da, çok da pahalı.
Evimle gayet de uyumlu.
Tamamen anlamsız. Neden? Bu ürünün mobilyacıda satılmaması gerekiyor. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Nerede satılsın? Buhem mağazalarında mı?
Yok, hayır. Yani mobilyacıda bile satılmaması gerekiyor. Çünkü bence satılıyorlarsa bile en son sen almışsındır diye düşünüyorum.
Canım senin demode ürünlerinden sonra bu görüp görebileceğin en güzel ürün bence.
En son sen almışsındır diye düşünüyorum. İnan bu parça satılmıyordur. Aşırı demode, aşırı demode ve kapını
Kapış kapış gidiyor, emin ol. Demode olduğunu düşünmüyorum. Gayet de modern oluyor. Yani hiçbir gelin evinde bu şekilde bir şey görmedim ben.
bence sen kendini temsil etmişsin bu zevkinle. Dipsiz kuyuya düşmüş gibi duruyorsun şu an.
Bence o Kuyu seni temsil ediyor dünkü puanlarından sonra.
Beni temsil etmiş olsaydı benim evimde olmuş olurdu. Senin evinde olduğu için seni temsil ettiğini düşünüyorum.
Ben senle bağdaştırdım onu Esma.
Ama senin evinde ve kullanıyorsun yani ve sevdiğini de iddia ettin.
O
Ve o kadar para da verdiğini söyledin.
evet seviyorum ama senle bağdaştırdım şu an.
Ben bağdaştırmış olsaydım benim evimde olurdu.
Senin evinde zaten öyle bir parça olamaz.
Seraycığım, ben kırlentlerin hakkında yorum yapmak istiyorum.
Tabii.
Kırlent alabilir miyim ben bir? Teşekkür ederim.
Seraycığım, bu hanımefendinin akrabalık bağınız var mı hanımefendiyle ama buraya bastırmışsın.
Sence bana benzerliği var mı?
Ya bilemiyorum hayatım, uzaktan belki akrabalığın olabilir ama.
Burada da yine gold detay tercih etmişsin.
Gold sevmiyorum dedikten sonra ya da boğuyor
Ya
Kızlar gold, bütün detaylar gold değil.
dedikten sonra gold olması.
Arada böyle gold detay olabilir yormadığı sürece.
Perdeleri kapatmak istemiş bence bununla.
bunun kendi kırlentlerini neden kullanmadın?
Kendi kırlenti o zaten. Arkasını çevirsen görürsün. O onun kırlenti.
Bu şekilde mi satılıyordu?
Evet.
Çok saçma duruyor.
Ben
Çok
Yani bu
evet.
banal duruyor artık.
bence koltuğun takımında
Burası spor.
Kızlar siz her şey saçma.
satılmıyordur. Bunu sen ayrı almışsındır.
Burası spor. Burası da klasik bir kumaş.
Zaten alabilir miyim?
O kadar değişik geldi ki tabii ki de.
Kızlar evimle aynı uyumlu zaten.
Koltuğun, şimdi şöyle söyleyeceğim. Koltuğun şeyi olmuş olsaydı aynı tonda, aynı renkte olurdu. Bence bu değil. Yani budur, içindekidir. Ama bunu sen ayrı almışsındır. Yani bu şekilde
Canım bu şekilde
Bence de.
ya da sen sporcudan mı aldın onu anlamadım.
koltuğun üzerinde satılıyordu bu zaten.
Belki de spor...
Bu zaten
Sporcuda kılıf mı satılıyor?
Yani eski tip bu şekilde verildiyse
Sen nerelere gidiyorsun Esma?
herhalde yüzünü başka bir türlü yapıp bu şekilde satıyor adam.
Bu koltuğun
ben asla
Mobilyacı.
kırlenti bu.
bağdaştıramadım.
Ben ekstra bir kırlent almadım buraya. Kendi koltuğun kırlenti bu.
Ama kendi zevkine göre yapabilirsin. Ben evdeki kırlentimi zevkime göre değiştirdim mesela.
Ben değiştirmedim.
Sen de değiştirebilirsin.
Aynen ben de öyle.
Zaten buraya yeterince uyumlu, değiştirmek istemedim.
Herkesin kendi fikri, yorumu olabilir kendince.
Ya ben uyumlu olduğu için değiştirmek istemedim kırlenti.
Bu asla uyumlu değil bence, sizce?
O sizin düşünceniz kızlar.
Bakmak ister misin?
Hayır, istemiyorum. Bu yemek masasının üstündeki aksesuarlara bakabilir miyiz? Detaylı, biri farklı biri farklı renk gibi duruyor.
Bunları ben boyayarak bu şekilde uydurmak istedim. Evime gayet de gri ve siyah.
Ama bu çok hafif, çok özensiz boyanmış.
Çok, evet, evet, evet.
Keşke çizikler var.
Biz de bakabilir miyiz? Bir tanesini de bize verin.
Bir de şunun ucu gri mesela.
Aşırı.
Bunu siyah, onu
Evet, onun
Bunları
gri,
gri.
ojeyle mi boyadın?
Kızlar ojeyle boyamadım.
siyah yani.
Onu kendi boyasıyla.
Bunu ne yapmak istedin? Tırnak mı çizdin?
Hayır yani o şekilde.
Protez tırnak uzmanı mı olmak istiyorsun? Yani ben protez tırnak uzmanıyım ayrıca.
Sen öyle mi olmak istiyorsun Esma? Kendini mi? Sen barista değil miydin Esma? Şimdi meslek mi değiştirdin?
Esma her gün başka bir meslek.
Şöyle bende her iş var. Benim
Benim eve
Her iş olduğu belli
gibi
gelince ne olacaksın hayatım?
zaten.
senin evine gelince görürüz o zaman. Ben de meslek çok, her şeyi yapıyorum.
Lütfen çok güzel bir meslek seç, olur mu?
Senin evine gelince muhtemelen muhasebeci olacağım tekrardan.
Lütfen. Lütfen. Ben de muhasebeciyim hayatım, sana öğreteyim.
O süper. O zaman beraber hesaplarız.
Tamam hayatım.
<laughs>
Yani mumlar şöyle Seracığım, şöyle söyleyeyim, çok özensiz, çok hafif. Hani internetten başka
Kızlar Şam'dan yani bu özensiz Şam'dan mı olur? Şam'dan bu şekildedir zaten.
Keşke boyamasaydın.
Şam'dan boyamasaydın dümdüz siyah.
Ama uydurmak istedim. Beyazdı boya.
Hazırları da var, alıp niye koymadın?
Evet yani
Bunu da mı yine aynı
Ben
basit basit
şekilde?
bulamadım griyi, bu şekilde boyayıp da kendi evimde kullanmak istedim.
İnternette araştırsaydın.
Bu gold detay sevmiyorum dedikten sonra ya da bir şeyler bağdaştıramıyorum.
Ya altı gold olabilir yani.
Bence altını da boyamalıydım. Bir de zaten boya yaparken birçok yere taşırmışsın.
Özensiz boyamışsın.
Özen.
Sen daha dikkatli boyarsın.
Yani şurada da ha sen ben gold'dan mı döndün, metalden mi döndün anlamadım.
Kendi evini boyat Esma, ondan sonra yorum yap bence.
Buralarda zaten yıpranma, aynen paslanma vesaire falan var.
Paslanmış gibi duruyor ama evet.
Kızlar bu ürünlerin hepsi yeni, paslanma yok.
Ama çiçeğini beğendim.
Hayatım,
Gelin çiçeğim o benim.
Çiçeğin güzel. Çiçeğin güzel.
Alabilir miyim?
<laughs> Gelin çiçeğim.
Belli. Al canım.
Gelin çiçeğimi burada değerlendirmek istedim.
Paslanma yok dedin ama bir bakabilir misin? Bak paslanmış.
Yani
Hem de birkaç
Evet.
paslanmış.
Evet.
yerinde var.
Ya olabilir kızlar da yeni alınmış bir üründü.
Keşke daha özenli boyasaydın.
Yani herhangi bir işlem yapmadım ona. Yani olmuş olabilir durdukça.
Ama şimdi biz hani bir programa katıldık ya, bazı şeyler daha özenli olabilir.
Evet, özenmek zorundaydım.
Hani bu şekilde olmaz yani.
Kızlar zaten yeterince özenli evim. Yani siz detaylara çok takılıyorsunuz ama ben de sizin evinizde detaylara çok takılacağım.
Tabii ki de.
Ama benim her detayıma takıldın.
Bütün detaylara takılacağım.
Mesela Amerikan servislerime vesaire.
Ama takılmayacak gibi değildi.
Senin evde de takılmayacak gibi değil. Ve inanılmaz gözümü yoruyor.
Bir tek ben mi takıldım Esma detaylara?
İnanılmaz gözümü yoruyor evin.
Bence gayet ferah ve aydınlık.
Bence ferah, ferah.
Senin kadar yormuyor gözümüzü. Evet, evim gayet de geniş.
Bence tamamen yani kopkoyu ve içim asla açılmadı evinde.
Sen kendi evinden sonra bence bu ev sana gayet iyi gelmiştir.
Koyu renk kullandığın için ve renkleri birbiriyle bağdaştıramadığın için beğenmedim.
O senin fikrin.
Salon yorumlarınız bu kadar mı hanımlar?
Evet.
Evet.
Bitti.
Bitti.
E hadi kalkın, oturmaya mı geldik? Gidip Seray'ın mutfağını yorumlayalım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi geçelim kızlar.
Hadi gidelim.